Şimdi kara araçları kısmına, şu an kara araçları kısmına geldik. Demin şurada. Şimdi incelemeye başlıyoruz. Fuarda neler var neler yok. Bakalım. Evet, burada TÜMASA'nın askeri zırhlı araçlarından Alp 2. Evet. Hani biz motor yapamıyoruz deniyor ya işte. Burada yapılan motorlar burada. Nasıl yapamıyoruz? Burada bir sürü motor var. Evet, devam ediyoruz. Sektörden birçok temsilciyle beraber. Evet, Koduman firması askeri araçlar. Kısrak. Burada da dermanı görüyoruz. Yine gurur veren bir tablo. Bunlar maket falan da değil yani bu arada. Kanlı canlı gerçek araçlar. Fuarı gezmeye devam ediyorum. Yoğun kalabalık var. Dolaşmak, video çekmek gerçekten zor. Devam ettikçe
Hiçbir şey bulmaz.
ilerleyen taraflarda evet daha başka zırhlı personel taşıma araçları görüyoruz. Katmerciler firması. Aman Allah'ım. Altu. Evet işte. Buna gururlanmamak imkansız. Harika. Harika, harika, harika. Evet, gelelim buraya. Fırtına obüs. Ey maşallah. İşte bu. Harika.
Mükemmel. Evet, birçok askeri zırhlı araç, zırhlı tank taşıyıcı araç ve benzeri askeri araçları görüyoruz. Yerli yabancı birçok araç mevcut. Bu da onlardan. Evet. Pars İzci, Zaha, Pars 4x4. Aman Allah'ım. Cennete düştüm galiba. Harika. Bir erkeğin en çok sevdiği yerlerden birisi. Ejder anti-tank. Zeybek. Kirpi. İşte bunu da gözümüzde gördük. Hani Ukrayna Savaşı'nda vardı ya. Mükemmel. Kirpi 2. Vuran. Evet, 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 evet. Harika, harika, harika. Bu da motor. Hani üretemiyoruz ya. Burada da Nurol makinanın standı var. Evet, Ejder Yalçın. İsmini çok duyduk, yeni tanıştık. Çok güzel. Harika. Evet, Ejder Yalçın bir başka kombinasyonu. Ötekinin üzerinde makineli tüfek var. Bunda da hava savunma galiba. Radar sistemi mevcut. Çok güzel görüntüler. Pardon. Kobra. Aman Allah'ım, otokarın standındayız. Harika. Çok devasa askeri teçhizat taşıyıcı ve benzeri Çok gurur verici gerçekten. Tulpar'ı görüyoruz karşımızda. Evet. Arma var hemen arkasında. Yani herkesin gelip görmesini isterdim. Bu gururu yaşamasını isterdim. Bu kadar savunma sanayinde mızrak. Yani bir o var, bu var, şu var. Yetmiyormuş gibi de devamlı bir şeyler çıkartmışlar. Evet. Tulpar bildiğiniz tank. Harika. Arma 2. Gerçekten çok güzel. Evet. Burada da başka bir standı geziyoruz. Aşkar 2, Aşkar 1. Bunlar da yerli firmamız tarafından üretilen silahlar. Burada da tank kaplamasını görüyoruz. Borusan Cat firmasının motorları. İşte bakalım burası hangi firma? Bu da yerli firma ama tam olarak vinç dışında ne özelliği olduğunu bilmiyorum. Askeri vinç yapıyor galiba. Evet. Fuarın başka bir bölümüne geçtim. Aselsan.
Sivas'ın standına geldik. Birçok otomatik silah ve sistemleri görüntülemekteyim. İlgi de bayağı yoğun. Burada da mercek sistemleri var. Harika. Aselsan'ın geliştirdiği ve piyasaya çıkarttığı ürünler burada görebiliyoruz. Evet, burada da fuarımızın haberlerde de gördük. Robot köpek. Devam ediyoruz. Burada da ULAK standına geldik. Aselsan'ın standını dikkatlice inceliyoruz. Evet, telsiz sistemleri, muhabere, haberleşme sistemleri burada. Oo. Aselsan'ın, evet, gemilere falan taktığı hani o büyük toplar burada göreceğimi hiç ummuyordum. Harika. Gökdeniz'i burada görüyoruz. Göksur'u da görüyoruz. İsmini duyup da görme şansına erişemediğimiz şeylerdi. Savunma sistemleriydi. Evet. Harika.
Hiç fena değilmiş. O şey
Burada da gene Aselsan'ın geliştirdiği radar sistemlerini inceliyoruz.
Yapıya bakmayın. Bir geminin üst kısmını temsil etmek için yapılmış. Gemiyi getirip buraya koyacak halleri yoktu. Hemen bir yorum yapan olur diye tahmin ediyorum. O yüzden yani hani şunlar gerçek ama bunların hepsi namlusu hedefine doğrulmuş. Bekliyor. Evet, gezmeye devam ediyorum. Bakın beni görüyorsunuz. Görüntüleme sistemi karşımızda. Aşağıda nasıl gösteriyor? Alkar hava savunma muhtemelen. Biz bunlara gururla bakıyoruz. Burada birden çok Aselsan standı bir başka. Güzel.
Kamerayı kapatalım.
Ha, o zaman tamam. Orada bir güvenlik amaçlı engellediler beni. Olabilir, saygı duyuyorum. Evet. Şimdi başka standlara gitmek için dolaşıyoruz.
Yavaştan bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölümlere geçince tekrardan canlı yayın başlatacağım.